Merhaba. Haftayı yine uydurmaların, çarpıtmaların peşinde koşarak geçirdik. Gündemimizin önemli bir bölümünü medyanın verdiği kötü bir sınava ayırdık. Konu yazar Aslı Erdoğan'a ait olduğu iddia edilen açıklamaydı. Gelin onunla başlayalım, sonra diğer yanlış bilgileri düzelte düzelte ilerleriz. Bazen yanlış bir bilginin yol açtığı sonuç bizi yanıltmaktan ibaret olmuyor. Sosyal medyada her an birilerinin üzerine çullanmaya hazır öfkeli kalabalıklar bilgilerin doğru ya da yanlış olmasına bakmadan lince girişebiliyor. Bu haftaki sosyal medya linci de bir yanlış haber yüzünden yaşandı. Konu Aslı Erdoğan'ın alıntılandığı sırada çarpıtılan açıklamasıydı. İddiaya göre Erdoğan, Türklere okula başlar başlamaz Kürtlerden nefret edilmesi öğretiliyor demişti. Haber, T yirmi dört, Sputnik, Haber yedi ve Sabah gibi birçok yayın organında yer aldı. Sosyal medyada tepkiler, hakaretler sel oldu aktı. Sıradan sosyal medya kullanıcılarının gösterdiği tepkinin benzerini çok okunan köşe yazarlarından Ahmet Hakan da gösterdi. O da Aslı Erdoğan'a verdi veriştirdi. Oysa o kadar da söylüyoruz, heyecanla ayağa fırlamadan önce bir kontrol edin diye. Mesela bu tepkileri gösterenler dediğimizi yapsa Erdoğan'ın öyle bir cümle kurmadığını görecekti. Ayrıca kısa bir araştırma, röportajın kaynağının da bir Belçika gazetesi değil, İtalyan gazetesi La Repubblica olduğunu ortaya çıkarırdı. Yine haberlerde Aslı Erdoğan'ın H D P hariç parlamentodaki tüm siyasi güçlerin terörist olduğunu söylediği öne sürüldü ki bu da doğru değildi. La Repubblica'dan Marco Ansaldo'ya verilen orijinal röportajın başlığı Aslı Erdoğan, bize okulda da Kürt düşmanlara karşı doktrin yani öğreti veriliyor. Açıklamaya gerek yok ama her şeyi açıklamakta fayda olduğu için söyleyelim. Kürt düşmanlarla Kürtler aynı şey değil. Röportajın hiçbir yerinde Aslı Erdoğan'ın Kürtlerden nefret etmemiz öğretiliyor gibi bir açıklaması yok. Röportaj İtalyan gazetesinden Belçika gazetesine aktarılıyor. Başlık orada biz Türkler okula başlar başlamaz Kürtlerden nefret etmeye şartlandırıldık şeklinde çıkıyor. Türkiye'nin medyası ve sosyal medyası da konuya buradan dahil oluyor. Erdoğan'ın röportajını okuyanlar neden Suriye'deki işgali eleştirenler soruşturma yaşıyor, dava açılıyor ya da tutuklanıyor sorusuna şu cevabın verildiğini görebiliyor. Avrupalılar ne yazık ki Türkiye'deki basını takip etmiyor. Eğer takip etseler nasıl bir endoktrinasyon süreci olduğunu anlarlardı. Sonrasında muhabir endoktrinasyon kavramını soruyor. Erdoğan ise cevabında şöyle diyor. Kesinlikle okuldan itibaren kitaplar aracılığıyla yapılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Kemalizm ideolojisiyle iç içedir. Bu Mustafa Kemal Atatürk döneminde işe yarıyordu belki, ancak sonrasında aşırı milliyetçiliğe kaydı.
Türkiye şu anda kendisini hep bir tehdit altındaymış gibi gösteriyor ve bu durumu dini kavramlarla birleştiriyor. Görüldüğü gibi Erdoğan'ın röportajında Kürtlere karşı okulda nefretin öğretildiğine yönelik bir ifade yer almıyor. Tartışma yaratan mülakatla ilgili Marco Ansaldo'ya WhatsApp üzerinden ulaşarak bilgi aldık. Ansaldo, Aslı Erdoğan'ın röportajda nefret ifadesini kesinlikle kullanmadığını belirtti. B B C Türkçe'de haberinde Marco Ansaldo'ya ulaştığını ve röportajın orijinalinde bu ifadelerin yer almadığı bilgisini paylaştı. İddiaya yer veren internet sitelerinden T yirmi dört Aslı Erdoğan'dan özür diledi. Site Erdoğan'dan gelen açıklamaya da yer verdi. Erdoğan burada ben böyle şeyler asla ve asla söylemedim. Bütün milletvekilleri teröristtir gibi çocukça bir cümleyi kurmam mümkün değil. Terörist sözcüğünü zaten hiç kullanmam ifadelerini dile getirdi. Ahmet Hakan da bir düzeltme yazdı. Aslı Erdoğan öyle dememiş deyip ortada bir çarpıtma olduğunu kabul etti. Ama yazının açıklama kısmı da orada bitti. Yazısının devamında tamam çarpıtma var ama bir sorun bakalım niye var çizgisinde savunmaya, oradan da röportajda söylenen başka sözler üzerinden karşı hücuma geçti. Eh bize de profesyonellerden görmediğimiz özeni amatör medya kullanıcılarından beklemeye ne hakkımız var diye sormak düştü. Geçen hafta milletvekili maaşlarını masaya yatırmıştık. Bu hafta aynı masada eski başbakan eşlerinin maaşları var. Sosyal medyada yer alan paylaşımlarda ve bize gelen bir ihbarda emekli başbakan eşlerinin on sekiz bin küsür lira maaş aldığı iddia edildi. Bir diğer iddiada ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın da Cumhurbaşkanı eşi sıfatıyla yirmi dört bin küsür lira maaş aldığı öne sürüldü. Doğru değil. Sadece eşi vefat eden başbakan eşlerine emekli aylığı bağlanıyor. Bağlanan maaş da emekli başbakan maaşının belli bir oranında. Şu anki şartlar dahilinde bütçe kabul edildiği takdirde sadece Rahşan Ecevit bu haktan yararlanabilecek. Rakam konusunda ise bir doğruluk var ancak söz konusu maaş iki bin yirmi bütçesi onaylanırsa gelecek yıl geçerli olacak maaşı gösteriyor. İddiada yer alan on sekiz bin iki yüz kırk üç liralık maaş vefat eden bir başbakanın eşine bağlanacak en yüksek rakamı gösteriyor. Yanlış bilginin sizi kandırmak için kullandığı silahları tanıyor musunuz? En belirginlerinden birini söyleyeyim. Duygularınızı oynar. Sizi şaşırtmayı, şok etmeyi, hatta sinirlendirmeyi hedefler. Bunu yeterince iyi yaparsa bu hisler duyduklarınızı, okuduklarınızı kontrol etme eğiliminizi bastırır, bunun önüne geçer. Artık haber okurunun haberi yapan kadar sorumluluğu var desek yeridir. Haberi doğru yapmak habercinin, paylaşmadan önce bir kez daha kontrol etmek tüketicinin görevi. Bu sorumluluğu hafife almayın derim. Macaristan aşkımız bitmiyor. Hatırlayacaksınız Barış Pınarı Harekatı boyunca da Macaristan'la ilgili birçok iddia ortaya atıldı. Biz de hepsini tek tek araştırmıştık. Bu hafta yeni bir tane geldi. İkinci Abdülhamid'in torunu Orhan Osmanoğlu Twitter hesabından yaptığı paylaşımla Macaristan parlamentosunun Türklerle kardeşiz ibaresini anayasalarının üçüncü maddesi olarak kabul ettiğini ve bu kararın da James Ader tarafından onaylandığını iddia etti. İddia önceki tarihlerde başka Twitter kullanıcıları tarafından da paylaşılmıştı. Bir kere Macaristan Başbakanı'nın adı James değil, János. Macaristan Anayasası'nın üçüncü maddesi de siyasi partilerin kurulması, işleyişi ve faaliyetlerine yönelik düzenlemeleri içeriyor. Dolayısıyla bu paylaşım yanlış bilginin yedi türünden uydurmanın en iddialı örneklerinden biri. Macaristan'dan Suudi Arabistan'a dönelim. Suudi Arabistan vatandaşlarının Türkiye'ye seyahat edilmesi yasaklandı mı? Sosyal medyaya bakılırsa Suudi Arabistan bunu yasakladı. Hatta bu bilginin kaynağı olarak Reuters'i gösterenler de var. Fakat Reuters'de böyle bir bilgi yok. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı'nın sitesinde de sosyal medya hesaplarında da böyle bir yasak görünmüyor. Acentaların Suudilere yönelik paketleri ve havayollarının bilet satışları da hala online. Dolayısıyla bu da uydurma kategorisinde. Bu arada bu iddia iki bin on sekizin Ekim ayında da Türkiye'de bazı haber platformları tarafından paylaşılmıştı. O zaman da doğru değildi, bugün de değil. Popüler biyoloji yayını yapan bir internet sitesinden duyduğumuza göre negatif kan grubuna sahip insanların ataları uzaylı olabilirmiş. Bilim insanlarının araştırmaları böyle söylüyormuş. İddia Türkiye'de ilk olarak iki bin on yedi yılında Biyologlar adlı bir internet sitesinde Doktor Yalçın Dedeoğlu çevirisiyle yayınlanmıştı. İnovatif Kimya Dergisi ve Popüler Biyoloji internet sitelerinin yanı sıra Milliyet Gazetesi tarafından da haberleştirildi. Benzer bir iddia komplo teorilerine yatkınlığıyla bilinen History adlı çok takipçili YouTube kanalı tarafından da paylaşıldı. Bilim insanlarının böyle bir çalışması ya da teorisi yok. Nereden mi biliyoruz? Genetik ve tıp alanında en saygın yayınlara ulaşabildiğimiz A B D Ulusal Tıp Kütüphanesi PubMed veri tabanını taradık. Bu iddia ile ilgili tek bir bilimsel makale bulamadık. Dolayısıyla bu bilim camiasında kabul edilmiş bir hipotez dahi değil. Bu arada negatif kan grubuna sahip bireylerle ilgili iddia yeni de değil. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan U F Os Ancient Astronaut Magazine'de de benzer iddialar yer alıyordu. Makaleye göre bulundukları coğrafyalarda dilleri ve kültürleriyle ayrıksı duran Basklar ve Yahudilerde bu kanın sık bulunması tesadüf olamazdı. Yine negatif kanın saflığından ötürü tanrı kanı ya da sürüngen kanı olarak tanımlandığı spekülasyonlar da yapılmıştı. Yani bu konu tekrar gündeme gelir. Bu bölümü saklayın, ileride yine ihtiyacınız olabilir. Bize Yalan Söylediler'in daha ilk bölümünde İstanbul Büyükşehir Belediyesi için ne çektin be bölümü açsak açarız demiştik.
İ B B'nin başına her hafta gelen bu hafta yine geldi ve yine bir yalan habere konu oldu. İ B B'ye ait Hamidiye Su tesisinin rakı ürettiği iddia edildi. Bu iddia birkaç haftadır aralıklarla sosyal medyada tekrar tekrar gündeme geliyor. Akıl var, mantık var, öyle saçma iş mi olur diyeceksiniz ama herkes sizin gibi değil. İddia defalarca paylaşıldı. Hamidiye'nin rakı ürettiği bilgisi elbette doğru değil. İşletmenin alkollü içki üretim ya da dağıtım izni bulunmuyor. Hamidiye yalnızca içme suyu üretimiyle şişelerin temizlenmesi ve dezenfekte edilmesi alanlarında faaliyet gösteriyor. Paylaşımlarda kullanılan görselse montajlanarak hazırlanmış. Şişe M içkinin yeni rakısına ait. Zaten Türkiye'de alkollü içki üretimi, ithalatı, dağıtımı ve hatta satışını yapmak da öyle kolay değil. Tarım ve Orman Bakanlığı mevzuatına göre ancak gerekli izne sahip firmalar kapsamlı standartları ve koşulları sağladıkları hallerde alkollü içki üretim, ithalat ve dağıtımını yapabiliyor. Bu izne sahip firmaların listesine de bakanlığın internet sitesinden rahatlıkla erişilebiliyor. Buna göre ne üretim ne de dağıtım izni listelerinde İ B B'ye ait Hamidiye Kaynak Suları firması yer alıyor. Haftaya internetin ve medyanın her köşesine yayılan yanlış bilgileri düzeltmek için yine burada olacağız. Görüşmek üzere.